Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi iki renkli patik modelinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Gerçekten deseni de çok güzel oldu. Renkler de birbirine çok yakıştı. Yeşil ve krem renkte patiklik ip kullandım. Modelim otuz yedi otuz sekiz ayak numarasına olur. Diğer ayak numaraları için sıra sayılarında artma eksiltme yaparak uygulayabilirsiniz sizler de. Patiğimiz bu şekilde. Malzeme olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. iki renk patiklik ip kullandım. Yuvarlak uçlu patik ucuyla patiğime başladım. Modelim sekizin katları üzerine kırılan bir model olduğu için kırk sekiz ikili trabzana kadar artma yaptım. Küt burun patik ucuyla da bu modelimizi yapabilirsiniz. Gülümseten Marifetler patik ucu başlama şekilleri diye yazarsanız patiklerimi nasıl başladığımı ayrıntılı bir şekilde anlattığım videom mevcut. Patiklerime hep aynı şekilde ve aynı sayılarda başlıyorum ben. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört sıra boyunca artma yaptım. kırk sekiz ikili trabzana kadar arttırdım. Sonra beşinci sıramda her bir trabzana bir kez batarak yine kırk sekiz ikili trabzanımı aynen devam ettirdim. beş sıra boyunca bakın böyle ördüm. Şimdi altıncı sıraya geçerken modelimi kurmaya başlıyorum ve krem rengime geçiyorum. Şimdi krem rengimizi alalım. Böyle bir sonraki ikili trabzanın tepesine böyle sık iğne olarak batarak renk geçişini yapalım. bir, iki, üç. üç tane zincir çekelim. Aynı yere tekrar batalım. Aynı yere tekrar batalım. Zincirimle birlikte beş tane ikili trabzanım olacak. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane böyle ikili trabzan yapmış oldum. Ve sonrasında tığıma ipimi dolayarak bir, iki, üç, dört. Dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak böyle bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doluyorum bir kez. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Aynı yere beş adet ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi bir kez doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir, aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. Bakın modelimiz bu şekilde. Bir beş tane ikili trabzan yapacağız. Bir V modeli yapacağız. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Bakın en son yine bu V modelimi yaptım. Sonrasında bir, iki, üç, dördüncü de bakın bu modelim var. Şuradaki ilk trabzanın tepesine batalım. Şöyle ilmeği içinden geçirerek sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Modelimizi tamamladık. Şimdi burada krem rengimizi bırakıp yeşil rengimize geçeceğiz. İplerimizi kopartmadan ilerliyoruz. Şöyle yeşil rengime geçtim. Sonra üç zincirimi çektim. Ve hemen sıradaki trabzanın tepesine battım. Böyle trabzanların tepelerine sırayla batalım. Bakın böyle. V modelinin trabzanına battım. V modelinin içine yuvaya girdim. Bir zincir çekmiştim. Oraya bir tane ikili trabzan battım. Şuradaki trabzanın tepesine battım. Sırasıyla beş tane ikili trabzanın tepesine batıyorum tek tek. Yine burada kırk sekiz tane ikili trabzanımızı böyle tek tek batarak yapıyoruz. Bakın burada V modelinin ikili trabzanının tepesine, sonra şuradaki araya girelim. Sonra buradaki trabzanın tepesine, sonra ikili trabzanın tepesine, böyle trabzanlarla tamamlayalım. Evet, şimdi yine en son trabzanın tepesine de battım. Şöyle baştaki trabzanıma battım. İlmeği içinden geçirerek sıramı tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Bu sıramızda böyle sadece ikili trabzan olarak ilerledik. Şimdi tekrardan yeşil rengimizi bırakıp diğer rengimize geçeceğiz. Bakın şöyle de geçebiliriz.
bir, iki, üç zincir çekelim ve aynı yere beş tane ikili trabzan yapalım. Zincirimizle birlikte beş tane olacaklar. bir, iki, üç, dört, beş tane ve bu bizim şuradaki beş tane ikili trabzanın üçüncüsünün, yani ortadakinin tepesine denk gelecek şekilde olacak. Burada tekrardan tığımızı ipimizi dolayarak bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncü trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. Bu da yine şuradaki bakın V modelinin içine bir tane yeşil renkli ikili trabzan yaptık. Tam onun tepesine denk gelecek şekilde olacak. Modellerimizi kaydırmadan ilerleyelim. Buna dikkat edelim. Şu alttaki krem renkli modeller hep üst üste gelecek. Şimdi burada tığımızı ipimizi dolayarak bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. Bu da bakın buradan alttaki bir, iki, üç. Şu üçüncü trabzanın tepesine denk gelecek şekilde olacak. Modellerimizi kaydırmadan ilerleyelim. Buna dikkat edelim yaparken. Ve beş tane ikili trabzan yapacağız. Modelimiz iki sıranın tekrarından oluşuyor. Gerçekten çok kolay ve ayağa giyildiğinde de çok şık ve güzel duran bir örgü modeli. Şimdi böyle iki sırayı tekrar ederek renk geçişleri yaparak ilerleyelim. Ben kaç sıra yapmışım? bir, iki, üç, dört. dört sıra krem rengimle yapmışım. bir, iki, üç, dört sırada yeşil rengimle yapmışım. Yani dört defa da yeşil rengimle, dört defa krem rengimle öreceğim. Buradaki sıralarımı bitirmiş olacağım. Bu sıranın uzunluğu sizin kendi zevkinize kalmış. Böyle daha da örebilirsiniz şu kısmı uzun istiyorsanız şu patik ucunu ben böyle kısa babet formunda yaptım. Şimdi böyle örerek devam edelim. Evet, şimdi bakın patik ucumu tamamladım. dört defa krem rengimle, dört defa yeşil rengimle uyguladım. Bunun uzunluğu, boyutu sizin zevkinize kalmış. Nasıl seviyorsanız ya da ayağınıza manken ayağı ölçerek bu şekilde karar verebilirsiniz şu kısmına. Şimdi buraya da ben bir, iki, üç defa krem rengimle model uyguladım. Dilerseniz sadece ikili trabzan olarak da ilerleyebilirsiniz. Şimdi tekrardan krem rengimi alıyorum. Şöyle bakın şu bıraktığım yer arkada kalacak şekilde. Şimdi şurada V modelimi ortada bırakıyorum. Burada bakın beş tane ikili trabzan yapmıştım krem rengimle. Bunların şu ortasına denk gelen bakın üçüncü trabzanın tepesinden batıyorum.
bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Sonrasında zincirimle birlikte sayar, sayıyorum. Bakın üç tane ikili trabzan sayıyorum. Sonrasında tığıma ipimi bir kez dolayarak bir trabzan tepesi atlayıp bakın şu V modelinin içine denk gelen trabzanın tepesine batıyorum. Bakın şöyle arada bir tane atladım. Bir zincir yapıp aynı yere tekrar batıyorum. Bakın şöyle V modelimi oluşturdum. Yine V modelinin tam tepesine denk gelecek şekilde. Sonrasında tekrar sayalım. bir, iki, üç, dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. Yine aynı şekilde tam modelimin üzerine denk gelecek şekilde. Buna dikkat edelim. Hiç kaydırma yapmayalım. Modellerimiz üst üste gelsinler. Yine buraya beş tane ikili trabzanımı battım. Bakın böyle. Tığıma ipimi doluyorum. Sonra bir, iki, üç, dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böyle modelimizi devam ettirelim. Şu kısma kadar gelelim. Evet, şimdi bakın böyle V modelimi yaptım. Şimdi bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakinin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Böyle sırayla üç tane ikili trabzan yapacağım. Bakın şöyle üç tane sırayla ikili trabzanımı yaptım. En sonuncu yine şu ortadaki üçüncü trabzanın tepesine gelecek şekilde. Burada orta kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzanım kaldı. Tepesine batmadım. Buradan sonra artık geriye döneceğim. Fakat burada ipimi kesiyorum. Evet, iki zincir çektim. İpimi burada kopartmış oldum. Şimdi yeşil rengime geçeceğim. Ben iplerimi böyle kopartarak ilerledim. Sizler kopartmadan ilerlemek isterseniz o şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şimdi kaldığım yerden tekrar devam edeceğim. Sadece ikili trabzan olarak yeşil rengimle devam edeceğim şimdi. Aynı modelimi yine tekrar ediyorum. Böyle trabzan tepelerine batarak böyle sadece ikili trabzan olarak ilerleyelim. Sonra yine bir üst sıraya geçtiğimde yine modelimi yapacağım krem rengimle. Sonra bir sıra ikili trabzan, tekrar modelimi yapacağım ve sonrasında sadece ikili trabzan olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi, sekiz sıra örmüşüm. Son üç sırada topuk kısmını yapacağım. Bu yüzden bir, iki, üç, dört, beş sıra da yeşil rengimle git gel yaparak öreceğim. Böyle sıraları tamamlayalım. Evet, bakın sıralarımı tamamladım. bir, iki, üç defa krem rengimle modellerimi yaptım. bir, iki defa yeşil rengimle yaptım. Sonrasında bakın sadece ikili trabzan olarak ilerledim. Dilerseniz bu modeli daha da devam ettirebilirsiniz. Ben böyle bu kadar yaptım. Sonra sadece ikili trabzan olarak bir, iki, üç, dört, beş sıra git gel yaparak ördüm. Şimdi şöyle ortadan altı tane ikili trabzanımı ayıracağım. Şu tarafta ve bu tarafta eşit miktarda ikili trabzan bırakacağım. Şöyle orta kısımdan altı taneye gelene kadar böyle ikili trabzan yaparak gelelim. Evet, orta kısma kadar geldim. Şimdi ikili trabzanları yaptım. Burada ortadan altı taneyi sık iğne olarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın şu şekilde. Sonrasında ikili trabzan olarak sıranın sonuna kadar devam edelim. Böyle sıramızı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladıktan sonra bir üst sıraya geçtim. Yine ikili trabzan olarak şu orta kısma kadar geldim. Şimdi buraya geldiğimde burada altı tane sık iğnem vardı. Bunları böyle iki iki örerek üçe düşüreceğim. Bakın üçüncü sık iğneye battım. Dördüncüye battım. üç ilmeğin üçünü birden ördüm. Beşinciye battım. Altıncıya battım. üç ilmeğin üçünü birden ördüm. Sonra ikili trabzan olarak devam ediyorum. Böyle sırayı ikili trabzan olarak tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna kadar yine ikili trabzanları tamamladım ve bir üst sıraya geçtim. Yine ikili trabzan olarak orta kısma kadar geldim. Burada üç tane sık iğnem var. Onları şimdi bire düşüreceğim. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. Tığımdaki dört ilmeğin dördünü birden topladım ve ikili trabzanların tepelerine ikili trabzan batarak böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu bizim son sıramız ve topuğumuzu bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi patiğimizi şöyle ters çevirelim ve şuradan karşılıklı şöyle batalım.
Sık iğne olarak şöyle trabzan tepelerine karşılıklı batalım. Bir kere de örelim. Bakın bu taraftaki trabzanın tepesine batıyorum. Arka taraftaki trabzanın tepesine batarak ikisini birlikte bir kere de örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, en son iki zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Artık patiğimi tamamlamış oldum. Bakın şöyle sizlere göstermek istiyorum. Böyle. Şimdi kenar oyası yapımına geçelim. İstediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Ben şöyle krem rengimle bir kenar oyası yaptım. Modelime uygun olsun diye krem rengimi aldım. Dilerseniz yeşil renkte de yapabilirsiniz tabi. Arka kısımlardan herhangi bir trabzan boşluğuna batarak başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte bakın böyle üç tane olacaklar. Sonrasında bir trabzan boşluğu şöyle atlayıp bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. üç zincir. Evet, üç zincir çektim. Sonra aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın böyle üç tane oldular. Bir trabzan boşluğu atlayıp bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. Yine aynı şekilde böyle tamamına bu şekilde dolanalım. Evet, modelimizin kenar oyası da bitti ve bu şekilde patiğimizi tamamlamış olduk. Gerçekten çok kibar bir model oldu ve ayakta da çok güzel duran bir patik modeli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte örmüş ve denemiş oluruz. Bir videomun ve bir patik modelimin daha sonuna geldik. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız video yüklediğim anda sizlere mutlaka bildirim gelecektir. Hoşça kalın.